Selamlar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz.
Bugün gerçekten çok merak edilen, özellikle S U V sevenlerin radarına çoktan girmiş bir modelden bahsedeceğiz. Chery, son yıllarda yaptığı ataklarla ben buradayım demeyi başardı ve şimdi gözler tamamen iki bin yirmi altı model Tiggo dokuza çevrilmiş durumda. Açık söyleyeyim, bu araç kağıt üzerinde bile fazlasıyla iddialı görünüyor. İlk bakıştan başlayalım. iki bin yirmi altı Tiggo dokuz, önceki Tiggo modellerine göre çok daha olgun, çok daha premium bir duruşa sahip. Ön tarafta daha geniş bir ızgara, keskin hatlı L E D farlar ve yere sağlam basan bir duruş var. Eskiden Chery tasarımları için fena değil denirdi. Şimdi ise gerçekten iyi dedirtiyor. Yan profilden baktığınızda büyük jantlar, kaslı omuz çizgisi ve S U V hissini sonuna kadar veren bir gövde görüyorsunuz. Arka tarafta ise boydan boya uzanan stop lambaları ve modern bir imza bizi karşılıyor. Kısacası bu araç artık sadece fiyatıyla değil, görüntüsüyle de rekabet etmek istiyor. Gelelim en çok konuşulan konulardan birine, motor tarafı.
dos mil veintiséis Tiggo nueve un dikkat çekici yenili hibrit motor sanayi.
Chery burada hem performans hem de yakıt verimliliğini dengelemeye odaklanmış. Günlük kullanımda sessiz ve rahat, uzun yolda ise güçlü hissettiren bir karakter hedefleniyor. Özellikle şehir içi sürüşlerde hibrit sistemin sunduğu düşük tüketim, bu aracı aileler için çok daha cazip hale getiriyor. Tam bir hem güçlü olsun hem de cebimi yakmasın yaklaşımı var. Peki bu kocaman S U V sadece asfalt için mi? Hayır. Tiggo dokuz, hafif ve orta seviye arazi koşullarını da düşünen bir yapıyla geliyor. Yerden yüksek gövde, akıllı çekiş sistemi ve farklı sürüş modları sayesinde bozuk yollar, stabilize zeminler ya da karlı havalar bu araç için büyük bir sorun olmayacak gibi duruyor. Tabii bu bir hardcore off-road aracı değil ama hafta sonu doğaya kaçanlar için fazlasıyla yeterli. Şehirden çıkıp da acaba burada kalır mıyım hissini yaşatmayan bir S U V profili çiziyor. İçeri geçtiğimizde ise Chery'nin ne kadar yol kat ettiğini net bir şekilde görüyorsunuz. Kabin artık çok daha modern, çok daha ferah. Büyük dijital ekranlar, sade ama şık bir kokpit tasarımı ve daha kaliteli malzemeler dikkat çekiyor. Önceki Tiggo modellerinde eleştirilen plastik hissi büyük ölçüde azaltılmış. Koltuklar geniş, uzun yolda yormayacak şekilde tasarlanmış ve arka koltuklarda da diz mesafesi oldukça cömert. Kalabalık aileler için burası ciddi bir artı. Teknoloji tarafı da boş geçilmemiş.
Güncel multimedya sistemi, hızlı çalışan dokunmatik ekran, akıllı telefon uyumu, gelişmiş sürüş destekleri. Hepsi günlük hayatı kolaylaştırmak için orada. Ama güzel olan şu, her şey karmaşık değil. Araca bindiğinizde ben bunu nasıl kullanacağım demiyorsunuz. Chery, teknolojiyi biraz daha kullanıcı dostu hale getirmeyi başarmış. Güvenlik konusunda da Tiggo dokuzun eli güçlü. Şerit takip, adaptif hız sabitleyici, kör nokta uyarıları gibi sistemlerin daha gelişmiş versiyonları sunulması bekleniyor. Yani bu S U V sadece konforlu değil, aynı zamanda içinizin rahat olmasını da hedefliyor. Özellikle uzun yol yapanlar ve çocuklu aileler için bu detaylar gerçekten önemli. Şimdi biraz da geçmişle kıyaslayalım. Önceki Tiggo modelleri fiyata performans odaklıydı ama premium algısı biraz gerideydi. iki bin yirmi altı Tiggo dokuz ise bu algıyı kırmak istiyor. Daha sessiz, daha güçlü, daha modern ve daha iddialı. Artık rakipleri sadece giriş seviyesi S U V'lar değil, orta üst segmentteki markalarla da göz göze gelmek istiyor. Bu da Chery'nin ne kadar kendine güvendiğini gösteriyor. Gelelim herkesin merak ettiği kısma. Fiyat. Resmi rakamlar henüz netleşmiş değil ama Chery'nin genel stratejisini düşünürsek, Tiggo dokuzun sunduklarına göre rekabetçi bir fiyat etiketiyle gelmesi çok muhtemel. Yani aynı donanımı daha pahalı markalarda aramak yerine burada alayım dedirtecek bir konumlandırma bekleniyor. Eğer bu dengeyi iyi tuttururlarsa, Tiggo dokuz birçok pazarda ciddi satış rakamlarına ulaşabilir. Toparlamak gerekirse, iki bin yirmi altı Chery Tiggo dokuz S U V artık sürpriz bir alternatif değil, ciddi bir seçenek. Tasarımıyla dikkat çekiyor, hibrit motoruyla geleceğe göz kırpıyor, iç mekanıyla konfor vaat ediyor ve fiyatıyla da işi bitirmeyi planlıyor. Eğer S U V bakıyorsanız ve ezber bozan markalara açıksanız, Tiggo dokuz kesinlikle takip edilmesi gereken bir model. Siz ne düşünüyorsunuz? Chery bu sefer işi gerçekten başarmış mı? Yoksa hala ikna olmanız için zamana mı ihtiyacınız var? Yorumlarda mutlaka yazın, konuşalım.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı da unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.